Yay ve yükselen burcu yay olanlar 6 ve 12 Aralık haftasındayız sevgili yaylar. Güneş sizin burcunuza tutuldu ve yeni ayda burcunuzda doğdu. Yeni adımlara, yeni ufuklara, yeni planlara en yakın burçsunuz. Hayatınızla ilgili önemli, güzel kararlar alabilirsiniz. Ve bu haftada bu enerji yine giderek ayın ışığı büyüdükçe de size daha yakın hale gelmeye başlayacak. Evet, bu hafta Neptün'ün bir takım zorlayıcı açıları var. Merkür'e karesi var, Güneş'e karesi var. Jüpiter'le Mars'ın karesi var. Ve yine Jüpiter-Mars kareleri de yine özellikle çarşamba, perşembe günlük hayatımızı zorlaştıran etkiler bırakabilir. Oldukça cesur bir enerjidir. Daha fazla cesaret verir, gözü karalık verir. Ancak burada cesaret ettiğimiz konularda çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Özellikle siz değişken grup bir burç olduğunuz için daha çok etki alabilirsiniz. Çünkü Neptün'ün de etkisi yüksek. Neptün kafa karışıklığı verecektir. Kararsızlık, emin olamama gibi durumlar meydana getirebilir ve bütün haftada bu etkiyi hissedebilirsiniz. Bilhassa önemli, çok hayatınızla ilgili özellikle parasal konularda ya da karar verirken daha temkinli olmakta çok fayda var. Gerçekten kafaları karıştıran bir enerji olacak bu hafta. Ve haftanın ilk iki günü ay para evinizden geçecek. Maddi konular burada daha fazla ayyuka çıkabilir. Günlük hayatınızı ilgilendiren alanda belki gelir gider dengesini planlayabilirsiniz. Salı günü Merkür'ün Neptün'e olan karesi yanlış anlaşılmalara yine açık. Burada bizi uyarıyor. Ve Salı akşam saatlerinden Perşembe öğle saatlerine kadar Ay Kova burcunda 3. evinizde seyahat ederken daha çok yakın çevre ilişkilerinizi, yakın çevre ilişkileriniz olan bir takım sıkıntılar, zorluklar varsa son zamanlarda hayatınızda kardeşleriniz olabilir. İletişim alanında bir takım kopukluklar, aksilikler yaşamışsanız eğer bu hafta onları ya düzeltmek için ya da orada yeni fırsatlar verebilir bu hafta ayın bu seyahati size. Ve Perşembe günü akşam saatlerinde Ay Balık burcuna geçerek Cumartesi gün boyunca da yine Balık burcuna seyrederken daha sakin bir hafta sonuna doğru gideceksiniz. Cumartesi günü oldukça yoğun, gökyüzünde çok fazla açılar var. Daha çok evinizde, aileniz içerisinde zaman geçirebilir, misafir ağırlayabilirsiniz mesela. Venüs'ün Plüton'la kavuşumu yine maddi konulardaki bir takım değişimleri, dönüşümleri hayatınıza getirebilir.
Ve pazar gününe geçtiğimizde Ay Koç burcuna geçecek artık. Keyifli, güzel bir pazar geçirebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla güzel, eğlenceli zaman geçirme fırsatı verecek size. Evet sevgili yaylar, böyle bir hafta inişli çıkışlı ve zaman zaman da o bizim inisiyatif alıp böyle cesaretle karar verdiğimiz, üzerine gitmek için karar verdiğimiz konularda önümüze bazı engeller çıkarabilir. Kararsızlıklar da yaşatabilir açıkçası. Evet, bundan sonraki videoda 2022 burç yorumlarınızla sizinle görüşmek üzere diyorum. Mutlu haftalar, kendinize iyi bakın.